Merhaba, ben Elif, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Blackpink grubunun kapanışı hakkında konuşacağız. Hope video. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere iki N bir iki bin dokuzda çıkış yapmıştır ve iki bin on altı ve çıkışla kapanış arasında yedi yıl var. Bana göre Blackpink'te yedi yıl kalacak ve Blackpink iki bin on altı yılında çıkış yaptığına göre iki bin yirmi üçte dağılma ihtimali var. Yani benim düşüncelerim bu. Bence iki bin yirmi üçte Blackpink dağılacak. Keşke bizimle daha uzun kalsalar ama onlar da linçlenmekte bıkmışlardır. Neyse, sizi seviyorum, abone olmayı unutmayın. Bay bay, kendinize iyi bakın, kalp kalp kalp.